Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey iman edenler! Rükû edin, secdeye kapanın. Rabbinize ibadet edin. Dünya ve ahiret için faydalı işler yapın ki kurtuluşa eresiniz. Hac Suresi 77. ayet. Hayırlı Ramazanlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Ayşe şöyle dedi: Kadir Gecesi'nin hangi gece olduğunu bilecek olursam o gece nasıl dua edeyim diye sordum. Allah'ım sen çok affedicisin, affetmeyi seversin, beni bağışla diye dua et buyurdu. Hayırlı Ramazanlar.